Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebeklerimiz için kuru kayısılı muhallebi yapıyoruz. Malzemelerimiz iki adet kuru kayısı, bir adet dövülmüş ceviz, bir yemek kaşığı tam yulaf unu, bir su bardağı süt. Eğer bebeğiniz bir yaşın altındaysa süt yerine su kullanıyorsunuz. Bir de ceviz alerjisi yoksa katıyorsunuz mutlaka. E, ve eğer e, su kullanırsanız yedi aydan itibaren bebeklerinize verebilirsiniz. Öncelikle küçük bir tencere ya da cezveye kayısılarımızı alıp şöyle çok az suda pişiriyoruz. Evet, şimdi sütümüzü ve yulaf unumuzu tenceremize alıyoruz ve karıştırarak pişiriyoruz. Evet, dediğim gibi eğer bebeğiniz bir yaşın altındaysa süt yerine su kullanıyorsunuz ve yedi aydan itibaren verebilirsiniz. Süt kullanırsanız bir yaşından itibaren verebilirsiniz. Evet, muhallebimiz pişti. Şimdi altını kapatıyoruz. Evet, suda haşladığımız kayısılarımızı şöyle hafif eziyoruz. Ve muhallebimizi kasemize alıyoruz. Kayısıları ekliyoruz. Cevizimizi de ekliyoruz. Evet, biraz soğuduktan sonra bebeklerimize yediriyoruz. Afiyet olsun.